Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla sizlerleyiz. Bugünkü videomuzda Brawl Stars'ta Discord ekibiyle bir turnuva düzenliyoruz.
And kulüptekiler.
And kulüptekiler. Evet. Kulüp ve Discord'daki arkadaşlarla birlikte bir turnuva düzenliyoruz. İki tane takım oluşturuldu Discord'da. Bir tarafta YFE var.
Diğer tarafta Royal takımı var.
Ben Kadir ve yanımda, evet, ikimiz birden bu maçı size sunacağız arkadaşlar.
Porsuk abla.
Bakalım hangi takım ve kim kazanacak, çok merak ediyorum. Bu güzel bir turnuva başlangıcı olacak. Bundan sonra eğer istiyorsanız böyle videoların gelmesini bu videoya like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizler de bu tarz turnuvalara katılmak istiyorsanız Discord'umuza gelebilirsiniz arkadaşlar. Evet, maçın başlamasını bekliyoruz. Heyecanlı bir şekilde. Evet, maç başladı. Kıyasıya bir mücadele izliyoruz. Biraz geç girdik ama olsun. Bakalım hala 0-0. Deniz Ali Pro golü atıyor ve 1-0.
Royal takımı 1-0 önde. Hemen bakıyoruz.
Evet, Leon çıksın. Tomar var.
Azra var. Deniz Ali vurdu. Tomar aldı topu, kaçıyor.
Oo, Edmir aldı topu.
Etmir aldı.
Leon tekrar aldı.
Leon çıksın, onu aldı. Deniz Ali Pro'yu sıkıştırdılar. O ikisi de gitti. Azra'da top.
Oy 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 oy. Bakalım atacak mı? Evet.
Ve Royal takımı 2-0 oyunu aldı.
Azra gol atıyor ve ilk maçı Royal takımı ilk maçı 2-0'la kazanıyor.
Tebrikler.
Evet, bakalım 3. maçta neler olacak? Çok heyecanlı geçiyor maçlar.
YF takımında Emre, Yağız, Yunus. Royal takımında kimler var Kadir?
Ali, Yiğit ve Azra var. Evet, Royal takımı da böyle. Bakalım ikinci maçı kim kazanacak? Biz izle ile katılıyoruz ama biraz geç çıkıyor galiba. Hemen şuradan bir yorumları alalım bakalım. İlk Royal takımındayız. Evet, Royal takımı, geliyor mu sesim?
Liderle konuşalım.
Evet abi.
Liderleri Yiğit Royal takımının.
Tebrik ederiz. Kazandınız ilk maçı. Neler düşünüyorsunuz?
Çok mutluyuz.
Çok mutlusunuz. Tamam, çok iyi.
Aynen.
Şimdi YF takımına gidelim.
Şimdi YFE takımına gidelim bakalım. Evet, YFE takımı. İlk maçı Yunus, ilk maçı kaybettiniz.
Lider Yunus.
Düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Çok kötü oynadık.
<laughs> Emre, çok kötü oynadık.
Kötüydü ama yine de yeneceğiz.
Hadi bakalım. İkinci maçlarda bakalım.
Bakalım kim kazanacak. Maça başlayabilirsiniz.
İzlemedeyiz.
Evet, maç başlamış. Hemen giriş yapıyoruz. İzleme bekleniyor diyor. Kaldık böyle.
Evet.
Ah, elmas kapmaca.
Bakalım bu maçı kim kazanacak? Messi, Tomar, Leon çıksın var, Edmir var, Deniz Ali Pro var, Azra var.
Edmir'in canı çok azaldı.
Crow kaçıyor.
Deniz Ali Pro'nun canı çok azaldı. Şu an elmas üstünlüğü kimde? Hemen bakalım. Elmas üstünlüğü Royal'de.
2'ye 2 berabere.
Ve şu an berabere oldu.
Berabere şu anda. Deniz Ali Pro Leon'la sıkıştırıyor.
Canı çok az durumda.
Leon çıksın. Emz'le darlıyor bir taraftan. Durum eşit eşit şu anda 2'ye 2. 3 6 elmas aldı Emz'le ve şu anda Emz'in 6 tane
YF takımı önde gidiyor şu an 6 elmasla.
6 elması var. Bakalım burada üstünlüğü kim kuracak? Edmir'i öldürdü. Emz başarılı bir oyun çıkartıyor.
Royal takımında bir can kaybı var. Çok fazla öldüler. YF takımı şu an önde gidiyor. Lemessi var, Tomar var, Leon çıksın var. Edmir geldi. Evet, iki elmas düştü. Edmir kenarda. Edmir'in canı çok az. Azra var. Azra Leon çıksına saldırıyor. Tomar var. Tomar'ın canı çok az. Deniz Ali Pro Tomar'ı hedefledi. Ancak Tomar'ın elması yoktu üzerinde.
Oo, burada Azra'yı öldürdü ve Deniz Ali Pro'yu öldürdü Lemessi.
Şu an Leon çıksın da.
Ve Edmir de Lemessi'yi öldürdü.
Tüm elmaslar Leon çıksın da. Geri sayım ve YF takımını tebrik ederiz.
Ve maç bitti. Bu maçı YFE takımı kazanıyor ve durum 1-1 oluyor. Hemen yorumları alalım.
Kazanana geçelim.
Emre, ne düşünüyorsunuz? Kazandınız, tebrik ederiz.
Çok iyi oynadık. Çok da sistemli oynadık. Bir dahaki maçı da kazanıp galibiyet almak istiyorum.
Evet. Güzel bir organize oldunuz. Tebrik ederim sizleri. Bakalım diğer takım neler düşünüyor.
Bu eli kaybettiniz Yiğit, ne düşünüyorsun?
Durumunuz 1-1 oldu arkadaşlar. Evet.
Yiğit sıcak bölge.
Sıcak bölge olsun. Farklı olsun. Evet, bakalım sıcak bölge maçında kim kazanacak? Çok heyecanlı bir turnuva olacak. Bu ve bunun gibi turnuvaların devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı, yorumlara yazmayı unutmayın. Discord sunucumuza gelirseniz sizlerle birlikte de böyle maçlar çıkartırız ve daha büyük turnuvalar düzenleriz.
Kazanan takıma Discord'da şampiyon takım rolü vereceğim.
Evet, bunu da buradan söyleyelim. Takımlara da bildirelim.
Geliyor.
Kazanan takıma şampiyon.
Takım rolü verilecek Discord'da.
Evet, sanırım başladı. Ama biz henüz görmedik. Evet, başladı. Şuradan çok geç açıyor bu ama açtı. Evet, sıcak bölgedeyiz. Bakalım sıcak bölgede kim kazanacak? Çok merak ediyorum. Başladı hızlı bir şekilde %5'e %7 gidiyor. Leon çıksın ve Lemessi sıcak bölgenin hakimiyetini kurdu gibi. Edmir oradan gelmeye çalışıyor. Acaba gelebilecek mi?
Şu an YF takımı alanda önde gidiyor.
Royal takımı onu hemen ardından takip ediyor.
Çok kıran kırana gidiyor.
Şu an evet.
%28'e %30 devam ediyor.
Şu an Royal takımı önde.
Bakalım maç ne olacak?
Royal takımı şu an önde. YF takımı geride. Kim alacak hemen bakalım. Evet. Çok çekişmeli bir maç. Hemen bakıyoruz. Royal takımı önde gidiyor.
MSC.
Royal takımı önde.
O da ne?
Çok ufak bir fark var. Hemen arkasından YF takımı takip ediyor.
Her an durum değişebilir. Her an durum değişebilir diyoruz.
Alan işgali Royal'de.
%78'e %54 ile devam ediyor.
Royal takımı bir alanı aldı. Tek alanı kaldı şu an ele geçirilecek.
Bir bölgeyi ele geçirdi.
YF çok sıkıntılı durumda.
Yukarıdan Azra geliyor. Deniz Ali Pro
YF'nin morali çok düştü. Bir taraftan Royal takımı gülücükler atıyor ve tebrikler.
%100'le
Bu VS'nin kazananı kim Kadir?
tabii ki de
Royal takımı.
benim tuttuğum takım kazanmadı. Olsun. Canları sağ olsun. Çok güzel turnuvaydı.
Tebrikler Royal takımı.
1-1'den 2-1'e getirdiler. Bakalım ne olacak. Tebrik ederim. Güzel maç çıkardınız.
Tebrikler Emre, Yağız ve Yunus.
Şimdi Royal takımındayız.
Kazanan siz oldunuz.
Geldi.
Ne düşünüyorsunuz?
Kazanan siz oldunuz. Tebrik ediyorum. 2-1 yendiniz ve bu mini turnuvamız sona erdi.
Discord'da şampiyon takım rolünü kazandınız. Yiğit, Ali ve Azra.
Bir sonraki turnuvaya kadar bu rol sizlerde kalacak. Tebrik ediyorum. Var mı söylemek istediğiniz bir şey?
Sağ ol. Sağ ol.
Evet. Yiğit sağ ol dedi.
Abi biz öyle bir taktik yaptık ki Ali ile. Ben oraya git dedim, o oraya git dedi. Yendik.
Evet, güzeldi.
Tebrik ederiz sizi.
Beğendim. Güzel bir organize oldunuz. Yani bir kişi sesliye gelememesine rağmen güzel organize oldunuz. Tebrik ederim sizleri.
Tebrikler. Hoşçakalın.
Teşekkürler abi.
Evet arkadaşlar, güzel bir turnuvaydı. Güzel bir vs takım yaptık. Takım takıma bir çekişme oldu. Takımlar kendi isimlerini kendileri koydu. Biz sadece liderleri seçtik. Onlar takımlarını oluşturdu. Siz de Discord'a gelerek bu şekilde bizimle yarışmalara katılabilirsiniz. Eğlenmek amaçlı Discord'da oldukları için Discord'da bir rol veriliyor. Bir dahaki maça kadar bilginiz olsun. Ne diyorsun Kadir?
Evet, ben çok beğendim bu turnuvayı. Küçük bir turnuva oldu. Küçük bir karşılaşma mücadelesi oldu. 3 maç üzerinden yapıldı. Önce 1-0, daha sonra 1-1, daha sonra da 2-1 oldu. Tam bir final mücadelesi gibiydi. Hoşuma gitti. Siz de bu tarz turnuvalara katılmak istiyorsanız Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Katılan arkadaşlara teşekkür ederim. Kazanan arkadaşları da tebrik ederim. Videoyu izlediyseniz sizlere de teşekkür ederim. Like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.
Hoşçakalın arkadaşlar. Patiyolaklar. Bay bay.